Esselamu Aleyküm. Akit T V ekranlarından mutlu akşamlar kıymetli izleyenler. Kocaeli T V ve Akit T V'den aynı anda canlı olarak yayınlanan Milli Diriliş programımıza hoş geldiniz. Program konuğum İlahiyatçı Hatip Yazar Şevki Yılmaz hocamızla sıcak gündemi değerlendireceğimiz yepyeni konularla Milli Diriliş başlıyor.
Medeniyetimiz baş tacı yaptı, onlar belden aşağı düşürdü. Onlar kadını erkeğin nefsi yaptılar. Dinimiz kadın topluma nefestir dedi. Baş taçlarımız, aile ve toplumun mürebbiyeleri kadınlarımız nasıl kullanıldı? Birazdan Milli Diriliş'te.
Evet, hep birlikte Sayın hocamızın Beyoğlu'nda bin dokuz yüz doksan birde yaptığı konuşmanın bant kaydından kısa bir bölüm izliyoruz kıymetli izleyenler.
Ne yaparlarsa yapsınlar. Bizim milletimizin tarihe dönüş hareketini Türkiye'de önlemek mümkün değildir. Kadın erkek bu millet uyanmaktadır. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Hepimiz şehit torunlarıyız. Bu ülkenin gerçek insanları biziz. Cenab-ı Hak bizi bu dünya hayatına sadece kulluk edelim diye gönderdi. Hepimiz bu imtihanın içerisindeyiz. İşte bu imtihan içerisinde olurken bilhassa gelecek nesilleri yetiştirmekle görevli Cenab-ı Hakk'ın öğretmen diye tarif ettiği kadına büyük rol düşmektedir. Bu Türkiye'deki emperyalizm sömürü hareketlerine karşı milletimizin uyanması için annelere, yarın annelerine ve bugünkü annelere büyük görev düşmektedir. Bilhassa Müslümanlığa yönelindiği şu <clears throat> asrımızda hanımlar üzerinde tartışmalar, hanımlar konusunda tartışmalar hayli artmış durumda. Kadın hakları nedir? Erkek mi üstün, kadın mı üstün konuları televizyonun ekranında açık oturum mevzu olmuştur. İslam'da kadın hakkının olmadığı yaygaraları yayılmıştır. İslam kadını evinde mahkum etmiş. İslam kadını mahpus etmiş. İslam'da kadın evinden dışarı çıkmaz gibi sözlerle maalesef bugün bacılarımız İslam'dan soğutulmaya çalışılıyor. Biliyorsunuz ki Batı'da Rönesans reform hareketlerinden önce kadın toplum içerisinde çok aşağılanan bir varlık idi. Hatta batılı eserleri incelediğimiz zaman kadının şeytan olduğu, bunun için kiliseye girile giremeyeceğini iddia ediyorlardı. Kadın şeytandır diye söylenen bu söz batıdan gelen bir sözdür. Doğudaki eserler, Hindu, Budizm eserlerini incelediğimiz zaman kadının hayvan olduğunu iddia ediyorlardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz risaletinden önce İslam Yayılmadan önce kadını uğursuz kabul ediyor ve kız çocuk dünyaya geldiği zaman biliyorsunuz hepsini diri diri gömüyorlardı.
İslam'ın hocam eczanesinden reçete nedir? Kadınlarımız bizi dinliyor şimdi.
Evet.
Erkeklerimize özellikle tavsiyeleriniz nelerdir hocam?
Şu Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin son sözleri, dünyayı onunla veda etti. Hem veda hutbesinde hem son cümlesidir dünyadan ayrılırken. Kadınları size emanet ediyorum. Son nefesinde de namaza namaza, cemaata cemaata, ey işverenler işçilerin alın terini kurumadan ödeyin ve son cümle, kadınları size emanet ediyorum. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz, kız müjdesi verilince yüzleri simsiyah kesilen o cahiliye toplumunda, üç kız olup haya edeple yetiştiren ana babaya cennet vaciptir buyur. Cahiliye küfür şirk döneminde yedi sekiz çocuğunu öldürmüş ama sonradan tövbe etmiş sahabe ağlamaya başladı. Bende iki kız var, Müslümanlıktan sonra doğdu. Ben ne yapacağım? İki kızı olan da cennet vaciptir. Bugün öyle cahiliye toplumu var ki, inanın namaza geldiği halde, hacca gittiği halde, oğlu, oğlunun kızları var diye oğlunu ikinci evliliğe teşvik eden hacıyı biliyorum. Soyum kuruyor diyor. Git evlensene erkek olsun.
Evet.
Ve öyle kocalara rastladım ki, hanımı üç dört doğuruyor, dördüncü, beşinci doğumda tebriğe gitmiyor kız olduğu için. Aynı tablo. Ve izâ buşşire ahadun bil unsa zalle vechuhu musfedde. Onlara kız müjdesi verilince yüzleri simsiyah kesilir. Cahiliye inadı, inadına, cahiliye adedi inadına, kadını hor gören zihniyet inadına, Allah kainatı sebebi hikmetine yarattığı bütün insanlığın, bütün cin alemin, bütün varlığın en şereflisi, en değerlisi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin soyunu erkek evlatlarından değil, kızı Fatıma'dan ve Zeynep, Hazreti Zeynep'ten devam ettirdi. Çatlayın.
Evet. Ne büyük mesaj değil mi hocam?
Tabii üç, dört tane çocuğu vardı.
Ha, evet.
Kasım, İbrahim, Tayyip, efendim, Abdullah.
Abdullah.
Onlardan devam edebilirdi.
Evet. Kızı Fatıma'dan.
Kızından devam ediyor.
Doğru.
Kızından.